YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bomba gibi bir poğaça tarifiyle geldim. Hamurunda hem kabartma tozu hem de toz maya kullanılıyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. Bu güzel tarifi mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Yoğurma kabına oda sıcaklığında yumuşamış 125 gram tereyağı veya margarini koyalım. Üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağını da ilave ediyorum. 1 su bardağı ılık su, yarım su bardağı yoğurt, 2 silme yemek kaşığı toz şeker, 2 tane yumurta, bir tanesinin sarısını poğaçalarımın yüzeyine sürmek için ayırdım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant kuru maya ve 2 paket de kabartma tozunu ilave ediyorum. Bu poğaça tarifinde hem kabartma tozu hem de kuru maya kullanılıyor. Daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir poğaça oluyor. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok memnun kalacaksınız. Bütün malzemeleri kaşıkla eze eze güzelce karıştırmaya başlıyorum. Bütün malzemeleri yeterince karıştırdıktan sonra şimdi 2 su bardağı un ilave ediyorum. Bütün tariflerimde belirttiğim gibi unun hepsini tek seferde ilave etmeyelim. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre ve kullandığımız unun kalitesine göre az da olsa un farklılığı mutlaka olabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde unumuzu eklememizde fayda var. Hamurumu kaşıkla kabaca bir toparlayıp ardından tekrar un ilavesi yaparak elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu yoğurmaya başladım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Hamurumu yoğurdum. Yumuşacık, ele yapışmayan inanılmaz güzel bir dokusu var hamurumuzun. Zaten yoğururken bile yoğrulması o kadar güzel bir hamur ki neredeyse elimize hiç yapışmıyor diyebilirim. O kadar güzel bir kıvamı var hamurumuzun. Ve toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre ve kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmemizde fayda var. Şimdi hamurumun üzerini streç film ile kapatıp 20 dakika dinlendireceğim. Bu poğaça hamurunda hamurumuzu mayalandırmıyoruz. Sadece 20 dakika dinlendirmemiz yeterli olacaktır. O yüzden kabarmasını beklemeyin. Hemen üzerini de kapatıyorum. Hamurun üzerini kapattıktan sonra bu şekilde 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurumu 20 dakika dinlendirdim. Hemen bezelerimi de yapmaya başlıyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar kopartarak bezelerimi hazırlıyorum. Masanın üzerine biraz un serperek bezelerimi masaya alacağım. Sizler dilediğiniz büyüklükte bezelerinizi hazırlayabilirsiniz.
Bezelerimin hepsini hazırlayıp bitirdim. Poğaçalarıma şekil vermeden önce sizlere iç harcını da göstermek istiyorum. İç harcı olarak rendelenmiş kaşar peyniri ve köy peynirini karışık kullandım. Sizler dilerseniz sadece kaşar peyniri veya beyaz peynir kullanarak da poğaçalarınızı hazırlayabilirsiniz. İlk yaptığım bezeyi alarak poğaçalarıma şekil vermeye başlıyorum. Avucumun içinde biraz açtıktan sonra içine peyniri koyuyorum. Avucumun içinde biraz açtıktan sonra iç harcını da içine koyarak kapatıyorum kenarlarını. Poğaçalarımın bir kısmını bu şekilde yuvarlak olarak hazırlayacağım. Sizler dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Hazırladığım poğaçaları pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Poğaçalarımın hepsini aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Avucumun içinde biraz açtıktan sonra içine bolca iç harcını koyuyorum. Ardından kenarlarını güzelce kapatıyorum. Açılmaması için iyice kapatalım. Elimle bu şekilde hafif bastırdıktan sonra pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna ve kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için gerçekten çok önemli. Kanalıma abone olup beğenenlere de şimdiden gerçekten çok teşekkür ediyorum. Poğaçalarımın bir kısmını da bu şekilde hazırlamak istiyorum. Dediğim gibi sizler dilediğiniz gibi poğaçalarınıza şekil verebilirsiniz. Vuf vuf. Bak, bugünkü poğaçalarda sadece kaşar peynirini kullanıyorum. Mutlaka yemeni istiyorum ona göre değil mi? Anneciğim içinde peynir var, yemeyeceğim. Bak, sadece kaşar peynirini koyuyorum. Poğaçalarımın şeklini tamamlayıp bitirdim. Bir kısmını da yağlanmış borcamın içine koydum. Şimdi tepsi mayası için üzerini temiz bir bezle kapatıp bu şekilde 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Poğaçalarımı 15 dakika dinlendirdikten sonra ayırmış olduğum yumurta sarısını da üzerlerine güzelce sürüyorum. Ve son olarak poğaçalarımın üzerine çatalla çizikler atıyorum. Tabi dilerseniz sade bir şekilde de pişirebilirsiniz. Bu poğaçamızın özelliği hamurunda hem kabartma tozu hem de toz maya kullanmış olmamız. Ve bir başka özelliği de ilk önce sıcak fırına değil de poğaçalarımızı soğuk fırına verip daha sonra ısıtıyoruz fırını. Ve poğaçalarımı pişmeye götürüyorum. Henüz fırını da açmadım. Soğuk şu anda. Poğaçaları koyduktan sonra 180 derece fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden poğaçalarımızı yakmadan kontrollü bir şekilde pişirmemizde fayda var.
Poğaçalarımı pişirip fırından çıkardım. Hepsi de çok güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. Poğaçalarımızın hem kıyır kıyır hem de yumuşacık çok güzel bir dokusu var ve inanılmaz lezzetli oluyorlar. Hemen hiç bekletmeden iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık 10 dakika önce fırından çıkardım. İlk sıcaklığı geçmiş durumda şu anda. Poğaçalarımızın altı da çok güzel bir şekilde kızarmış. Şöyle içinde sizlere göstermek istiyorum. Ne kadar güzel piştiklerini görmenizi istiyorum. Poğaçamızın içi de çok güzel bir şekilde pişmiş ve inanılmaz yumuşak, kıyır kıyır çok güzel bir dokusu var. Dokusunu anlatamam. Hem kıyırımsı hem de yumuşak bir dokuya sahip poğaçamız. Kesinlikle bu güzel ve lezzetli tarifi sizin de yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Şöyle diğer tepsiden de bir tanesini göstereyim. Onlar da gayet güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.